Hepinize selam dostlar. Ben Kravatman. Bugün Türkiye'nin son yıllarda yaşadığı siyasi, ekonomik ve toplumsal gelişmeleri ele alacağız. Amacımız ne karamsar bir tablo çizmek ne de toz pembe bir manzara sunmak. Sadece olup bitene objektif gözle bakmak, nedenleri ve sonuçlarıyla irdelemek. Türkiye özellikle son beş yılda çok katmanlı bir değişim süreci yaşadı. Siyasi iklimde kutuplaşma artarken ekonomik göstergeler alarm vermeye başladı. Enflasyonun çift haneli rakamlarda kalıcı hale gelmesi, Türk lirasının döviz karşısında ciddi değer kaybı yaşaması, geniş halk kesimlerinin satın alma gücünü derinden etkiledi. Gençler arasında yaygınlaşan yurt dışına gitme isteği sadece ekonomik değil, aynı zamanda bir toplumsal huzursuzluğun da işareti. Eğitimli bireylerin Türkiye'ye dair umudunu yitirmesi bir beyin göçüne kapı aralıyor. Adalet sistemi ise uzun süredir güven kaybıyla karşı karşıya. Yargının tarafsızlığı ve bağımsızlığı tartışılır hale geldi. Medya üzerindeki baskılar ifade özgürlüğünün alanını daraltıyor. Sokaktaki vatandaşın en çok dillendirdiği kelime ise şu: güvensizlik. Dış politikada da dalgalanmalar gözleniyor, komşularla ilişkilerde sık sık yön değiştiriliyor. Bir dönem yurtta sulh, cihanda sulh anlayışının yerini daha müdahaleci ve dalgalı bir dış politika almış gibi görünüyor. Bu da yatırımcının ve küresel aktörlerin Türkiye algısını doğrudan etkiliyor. Peki bütün bu tablo içinde umut var mı? Kesinlikle var. Türkiye, genç ve dinamik nüfusu, güçlü kültürel mirası, stratejik konumu ve değişime açık toplumsal yapısıyla potansiyele sahip bir ülke. Ancak bu potansiyelin hayata geçebilmesi için hukuk devleti ilkesine sıkı sıkıya bağlı kalınmalı, liyakat yeniden kamu kurumlarının temel ilkesi olmalı, şeffaflık ve hesap verebilirlik esas alınmalı. Ekonomide yapısal reformlar, eğitimde çağdaşlaşma ve sosyal adalette derinleşme sağlanmadığı sürece günü kurtaran politikalar geleceği ipotek altına almaktan öteye geçemez. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eleştirel düşünmekten ve umut etmekten vazgeçmeyin. Hoşça kalın.